Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Brawl, standing tall, we're the awesome ones. Powers in our hand, take a stand, saving everyone. Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Battle Planet.
Evden kaçış.
Şimdi iniş yaptık. Evet, genç efendi Şan'ı başarılı bir şekilde getireceğiz.
Ah, çok susadım ben.
Onca savaş yaptıktan sonra susamış olman çok normal.
Ah, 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 ah. Şişe boş mu?
Hı hı.
Anlaşılan burası kapalı.
Ve burası da kapalı.
Ah, ne yani? Bugün susamış bir çocuğa su satmama günü mü yani? Hadi ama bana su verecek hiç kimse yok mu?
Ah.
Çocuklar, eğer isterseniz benim evimde bir şeyler içebiliriz.
Ha? Senin evinde mi?
Şimdi fark ettim de daha önce Şan'ın evine hiç gitmedik galiba.
Çok uzakta mı Şan?
Hemen burası.
Ne? Burası mı? Ama burası bir otel.
Eve hoş geldiniz Bay Kazami.
Teşekkürler.
Bi- biz bizi bekleyin Bay Kazami.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Şuraya bakın. Burada neredeyse bulutların üzerindeyiz.
Burası gerçekten şık bir yermiş Şan.
Burada tek başına yaşadığına inanamıyorum.
Bu ailenin çok zengin olduğu anlamına mı geliyor yoksa?
Şey, babamın birçok başarılı şirketi var. Hatta bizim sevdiğimiz bir şeyi bile yeni bir iş koluna çevirmeye çalışıyor. Bakuganları. Ama Bakuganlardan para kazanmak şey, bence babam yanlış düşünüyor.
Şan Kazami mi? Elbette. dört yüz yirmi numaralı suite'te efendim.
Aa hayır, Toshi.
Genç Bay Kazami biraz önce geldiler. Sizi oraya götürebilirim.
Nereye gidiyorsun Şan?
Şş, buraya gelin.
Pekala, bu kim?
Winton. Bu adamlar benim ailemin korumaları. Beni eve götürmek için gelmiş olmalılar. Gidelim.
Anlaşılan yine dışarı çıkmış. Bekleyeceğiz.
O otele bu gece geri dönmek tehlikeli olur, öyle değil mi?
Evet, orada seni bekliyor olabilirler.
Ama şimdi nereye gideceğim?
Buldum. Neden gidip Winton'un evinde kalmıyorsun?
Benim mi? Neden benim evimde?
Vay, canına.
Vay canına.
İşte alın çocuklar, yiyin bakalım.
Yaşasın.
Aa. Aa, tanrım tanrım, çömlekle sizin üstünüze tanımıyorum Bayan Es. Patatesleri uzatabilir misin?
Bu çok lezzetli.
Bir şey mi oldu Şan?
Hayır, hayır.
Ben sadece hiç böyle kalabalık yemek masasına oturmamıştım. Biraz şaşırdım. Çağırdığınız için sağ olun. Hmm, bu çok güzel.
Yemek için teşekkür ederiz.
Çocuklar yine bekleriz.
Tamam. Öyleyse yarın görüşürüz.
Senin odan bu katta Şan. Güzel bir uyku çek. Sakin ve sessizce.
Teşekkürler.
Heh, saat sabahın ikisi. Siz burada ne arıyorsunuz?
Aa, ben Şan abiyle oyun oynamak istiyorum.
Şan, bana masal okur musun?
Ne yapar mı dedin?
Bir daha.
E şey, bence bu kadar yeter.
Şimdi de bunu oku.
Ee...
<laughs> Peşinden geliyorum.
Oo, sen gerçekten harikasın Haydrus.
Şimdi sıradaki mücadele.
Ne kadar tatlı bir kız. Buna inanmak çok zor. Dan, Lia ve Winton'la daha yeni tanıştım. Şimdi kendimi bu ailenin bir parçası gibi hissediyorum.
Aklında ne var Şan? Henüz otele geri dönmen güvenli değil biliyorsun.
Eşyanı daha sonra alabiliriz, sorun değil.
Ve tekrar o korumalarla karşılaşırsan ne yapacaksın?
Bana bir şey olmaz. Sonra görüşürüz.
Vay canına.
Bekle Şan.
Kaçmaktan ve saklanmaktan bıktım.
Baban seni evine Japonya'ya bekliyor.
Bizimle birlikte geri dönmelisin.
Asla.
Ah.
Bakugan savaş becerilerimi geliştirmek için burada kalacağım. Anladınız mı?
Savaşmak istiyorsan rakibin olmaktan daima memnun olurum Efendi Şan. Rom yüksel.
Bu tarafta.
Bakugan savaş! Hayatım boyunca sana göz kulak oldum Şan. Eğer kalmak istiyorsan beni yenmek zorundasın.
Peki öyleyse. Bakugan savaş!
Sana nazik davranmayacağım. Döner bıçak!
Dikkat et!
Sulu nefes!
Hydrus!
Sen hala çocuksun Şan. Güvende olmak için yardımıma ihtiyacın olduğunu kabul etmelisin artık.
Ama bunu istemiyorum.
Şunu unutmamalısın. Benim en büyük derdim senin güvenliğin. Yani geri çekil ve bizimle birlikte gel.
Hey!
Ha?
Sen Şan'a ne yapıyorsun?
Çocuklar.
İyi misin?
İyiyim.
Şan, hadi ona gerçek gücümüzü gösterelim. Unutma, biz bir ekibiz. Hadi başlıyoruz.
Bakugan!
Bakugan!
Durun. Toshi ile teke tek savaşmam lazım.
Ama bunu kaybedersen Japonya'ya dönmek zorunda kalacaksın.
Savaşı tek başıma kazanıp gücümü kanıtlamam lazım, tamam mı?
Şan. Tamam.
Hmm.
Hadi git.
Evet. Başlayalım Toshi.
Bu bana uyar Şan.
Hydrus.
Soluk Ninja.
Bu ikinci defa işe yaramayacak. Güçlü pençe. Sulu patlama. Nereye gitti bu? Gizemli sis.
Nerede bu? İşte orada. Bu iş henüz bitmedi.
Şan, yakala onu.
Haydi Hydro!
Devam et Şan.
Haydi
Dönmüyorum.
Şan, yakala onu.
Hydro!
Japonya'ya geri dönmüyorum.
Devam et Şan.
Burada arkadaşlarımın yanında kalacağım. Bakugan savaşçısı olarak geleceğim burada.
Ah efendi Şan. Tüm hayatım boyunca sana göz kulak oldum Şan. Hiçbir zaman dostun olmadı ve hep çok yalnızdın ama şimdi...
Hydrus!
Bu çocuk çok kuvvetlenmiş. Ama bu son bulmak zorunda. Klon ordusu.
Soluk ninjalar klonlandı mı? Bu savaşı kaybetmeyeceğiz. Sulu fırtına! Bu gerçek olanı. Hydrus! Ha?
Ne?
Başardık.
Bravo sana Şan.
Evet, evet harika.
Hmm. Şimdilik Japonya'ya geri dönüyoruz.
Ama patron demişti ki...
Lütfen bunu kabul et.
Ha?
Onun sana faydası olacağına inanıyorum Efendi Şan.
Teşekkürler Toshi.
Efendi Şan, görüyorum ki müthiş çocukların yanında kendine bir yer edinmişsin.
Elbette, bizimle kalmandan memnuniyet duyarız.
Misafir öğrencimizin tek başına yaşamasına izin veremeyiz.
Yaşasın!
Öyleyse karar verildi. Evine hoş geldin Şan.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.